Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta paintball oynayacağız. Eğer 5 like gelirse yeni bölüm çekeceğim. Ben like sayısını az tutuyorum zaten, 2 abone var. Yani izleyenlerden hiç kimse abone olmuyor. Bir de arkadaşım, bir de bebeğim mesela. 2 yani. Abone olmayı unutmayın ama yani. Abone olun. Lütfen yani, çok sevinirim abone olursanız. Ciddiyim, çok sevinirim ya. Hiç abone olmuyorsunuz, ayıp ama yani. 9 kill. Evet, bu el bitecek ve 7. sırada bitireceğim ve 7'yi severim. Seviyorum. Ben 7. sırada bitireceğim. Hadi hadi. Biraz yukarıya çıkalım. Bakın arkadaşlar, önden gideceğim. Maç bitti. İşte 10 kill, 7. Rütbe 7. Gayet iyi. Ya safe house. Hayır. Hayır, safe house, safe house. Hayır ya. Öf. Köprülerde oynayamıyorum dediğim gibi. Köprü ellerinde kötüyüm yani. Ama bu köprü daha ben kırmızı tarafın köprüsündeyken o ta nereden vuruyor yani. Üzerine Arkamdan nasıl vuruyor ya? Arkamdan nasıl vurabiliyor ya? Gene çöp yerler geldi ya. Şurada yakalım. Emin gelirse doğrusu videosunu çekeriz. Gelmezse çekmeyiz. Bugün çekme teklif ettim. Zaman değil diyor. Zaman o karar verir arkadaşlar. Ben nereden bileyim onun videosunu ne zaman istediğini, ne zaman istemediğini. O doğru değil mi yani? Ben mi diyeceğim Emin niye video çekmiyorsun lan? Direkt deyip tokatlayayım mı sana?
Yapabilirim ama yapmam. Çetik değil. Döveyim mi? <gasps> Kardeşim ya, izleyiciler bekliyor. Sen niye video atmıyorsun birader? Ha? Bu kadar reklam yaptık. Ha? Oluyor mu senin gibi adama kuşum benim? Değil mi? Yok. Böyle şeyler demem. Atar zaten. Can istedi mi atar. Ama can istedi, ne zaman isteyecek? Bugün akşam oyuna gelirse çekeriz videoyu. O ne ya? O nasıl sıkıyorlar öyle? Bütün karakterler öyle. Bu görsel. Dur daha bu silah alışamadım. Yeni silah. Bir de tutuyormuş. Lan. Ya öf, o da arkaladı ya. Ben onu arkaladım. Arkadan geldim. İşte böyle. Oha ya, o kadar da vuramazsın. O trick shot yani. Lan taret koymuşlar. O tareti patlatmalıyız. O taret sıkıntı sıkıntı. O yüzden like atmayın, atın. Ki sıkıntılı taretler yok olsun. <laughs> Nasıl ama prim işte. Benim şeyim ne, rütbem ne biliyor musunuz? Dünyanın en iyi prim kasan YouTuber'ı. Primle uğraşmak için. Gel gel. Gel gel. O içeriden sıktı. Ne oluyor? Harbiden ne oluyor lan? Mavi attı. İçeriden sıktı. What? Bu arada kaçıncıyım? Beşinci. 5 kilim var. Kaç kilim var? Kaçıncı?
Ben drone atarım. Kimseyi öldürmez. Başkaları drone atar. Ne dondu? Sunucu haklı ya. Hadi gir, hadi gir. Hadi be abi. Hadi. Kusura bakmayın, biraz dondu. Lag var şu an sunucuda. Niye laglı bu kadar ya? Ciddi şu an sunucu acayip laglı. Hadi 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 hadi. Find the go. Find the girl. Öyle bir şey. Hadi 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 hadi. Hop. Ay şapılık. Ya kayacaktım, kayamadım. Yapmıyorum, yapmıyorum. Muhteşem bir şarkı var. Nereden? Bunlar bazen çok sapık sapık yerlerden atıyor yani. Ya diyorum ki what? Nasıl lan diyorum. Yani aynen öyle oluyor. What? Nasıl lan? Hadi hadi hadi. Ya ama bunlar da base'in içinden sıkıyor ya. Base'in içinden sıkma var mı ya? Ha bunda varmış. Diğer haritalarda base'in içinden sıkma yok da. Ben de kafam karışıyor. Ben öldürdüm be. Taret. Sıcak geceleri akamam. Çok mutluyum. Ha sıkmadı sıkmadı. Şimdi mi sıkasın tuttu lan? Öldüm. Yo daha neler, gel lan.
Ya ne egzozu ezdiriyorsun ya? Tofaşçılar ya. Başlayacağım böyle tofaşçılara ya. Sürekli ya. Sürekli aynı şey ya. Ya bir insan sürekli aynı şey yapabilir mi? Yani sürekli aynı şey yapıyorlar. Her gece geçiyorlar. Her gece utanmadan, sıkılmadan, sıkılmadan. Her gece o tofaşçılar geçiyor. Abi bir de yani yapmayın etmeyin kötü ya. Zevkleri de zevksizler ya. Dur ben neyi öldürdüm? Kimi öldürdüm? O adam ölmedi. Ben o adam öldü zannettim. Şura temiz. Ama bu kısımdan da bize sızabilirler. Çok buradan gidiyoruz ya. O biraz sıkı. Buranın iyi olması sebebi burada 3 taret var. Gelemiyorlar. Tek iyi yanı o gibi. Var yani 3 taret var. Öldüm ki. Ben de öldüm. Çıkayım mı? Hayır. Yok. Çıkma. Hayır çıkma. Yok. Çıkma. Yok. Buraya nasıl gelebilirsin ki ya? Kaç? Şimdi taretini. Biz abarttık yani. Taret koymanın okunu çıkardık da. Hadi. Kaç kilim var? 10. İdare eder. Fena değil bir kill yani sayısına göre. Koş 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 koş. Hadi. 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 Kardeşim 11 kişi öldüm. 9.yum. Rütbe olarak. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.